Sevdim seni, öyle hemencecik değil. Uykuya dalar gibi, bulutların toplanıp gökyüzünü terk etmesi gibi, çatlağını bulan su gibi ağır ağır sevdim. Başaklarını bekleyen tarlalar gibi. Kollarımı açıp gökyüzünü kucaklamanın imkansızlığını anlar gibi acemice sevdim. Yerini yadırgayan menekşenin gözlerini güneşe açması gibi. Yarınları balıkçı ağlarına takılmış halkım gibi sevdim seni. Yavru bir ceylanın gamzelerine toprakların dolması gibi. Baharlara zincirlerin vurulmadığı, kavgada ekmeklerin karartılmadığı, emeğin can pazarlarında kan gölüne düşmediği zamanlarda sevdim seni. Yokuşlarından akıp giden bir şehrin en kabadayı haliyle sevdim seni. Anlamını bilemediğim bir muskanın kutsallığında işte öyle sevdim seni.